Selamlar hepinize arkadaşlar. Sıfırdan Kartala serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oha. Mert sen yine peşimizi bırakmamışsın bro. Selamlar Mert. Bu sefer kafa oranı falan filan kasmak yok. Bam güm. Evet harbiden de bam güm oldu. Şakasız bam güm oldu. Neyse let's go. otuz üçe on üç bizim takım yeniyormuş. Acaba ben karşı takıma mı geçsem birden ya? Yok mu birden karşı takıma geçmem? Yok galiba. Neyse geçmeyelim arkadaşlar. Buradan devam edelim. Artık karşı takımı galiba odadan kaçırana kadar devam edeceğiz gibi görünüyor. Karşı takım da yalnız bugün işte beni odadan kaçırabilir. Adamlar gerçekten sağlam vuruyorlar. Bomba hile kapat. Yine hile diyorlar. Oğlum ilk videoda hile demiştiniz. Lan hile değilim lan. I am not hile. Aa arkada. Ah be. Biraz lag var. Bende mi? Lan bu ne? Oğlum nasıl ya? Nereden geldi o bomba? Her yerden gelen bombayı ölüyorum. Her yerden gelen bombaları ölüyorum. Her yerden. Nasıl yani? Bıçakladım ki ben onu. Sinirlendi galiba. Bana sinirlenmiş olabilir. Yine bomba. Adam bomba atıyor arkadaşlar sadece. Bak yine bombayı öleceğim galiba. Oh ölmedim. Ama gidiyorduk. altmış can. Okey. altmış altı otuz dört. Süreyle mi bitecek, puanla mı bitecek? Her ikisi de bitebilir bu arada. U T M Combat diye bir odaya katıldı. Ben değilim he. O ben değilim. Arkadaşlar bir çizgi her gördüğünüz combat ben değilim, haberiniz olsun. Yanlış anlaşılmasın. Combat, combat, combat olabilir. Birçok combat olabilir. Birçok combat var. Mert ya. Öyle de vurmazsın be Mert biz be. Krallığı almaya çalışmam yok mu peki? Galiba yok. Aa Legend Royale var adamda. Bana versene. üç yüz canlı karakter takmış. Bu adam tabi ölmez. Nasıl ölsün bu adam?
N T. Güzel denedik.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Legend. Oğlum o nasıl üç saniye bitmez, bitmek bilmedi. Adam ölmedi ölmedi. Neyse bu indi en azından. Ya ben öldüm ki burada. <laughs> Çok masum kaldım orada. Anlık o masumluğu siz de kestiniz değil mi arkadaşlar? Bu maçtan sonra bir envanter bakalım. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne durumda hiç fikrim yok. Hesaba hiç bakmadım adam gibi açıkçası. Bir de rank atladıkça, adam vurdukça falan ödüller de geliyor ya arkadaşlar. Onlara da bakarız olmadı. Aa bitti. Ne puanla bitti bu? Süreyle de bitmedi. Oha ne kadar hızlı bitti. Mert'i indire... Yine bombaya mı öldüm? Yok, bu sefer bombaya ölmemişim. Bombaya ölseydim gerçekten çıldırırdım bu arada. Harbiden çıldırırdım bu sefer. Ama en azından bombaya ölmemişiz. Beni odadan atacaklar değil mi? Beni kesin odadan atacaklar. Ay altı aldı. Atmadı. Mert sen beni odadan atarsın. Ben bunu hissediyorum. Mert sen beni odadan atarsın. Ben bunu hissediyorum Mert. Arkadaşlar bu G P'leri kullanmayacağım. Ya, bir milyonları kullanmayacağım. Bilmiyorum, belki de <laughs> kullanırım, emin değilim. Bu konuda yorumla, sizin yorumlarınızı bekliyorum. Ne dersiniz bir fikrim yok. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Hadi kırmızıya maviye geç. Aa oğlum benim burada karakterim yok ya. Ben burada ekipmanları takmadım. Neyse azıcık vururuz, ölürüz, çıkarız sonra olmadı. Şu yok olacağız. Şu an ekipmanım yok. Yanlış takıma geçtik. Ya takılı zannettim. Ha, onun da yok. Aslında şu an adil. Onun da yok. Ama olsun. Bak bu, bu bir haksızlıktır. Bana niye bomba atarsın? Tek yedim oğlum bombayla. Utan Combat. Adam adı ne? Utan mı? U T M. U T M ne? U T M'nin açılımı ne? Yanlış silah aldım bu arada. Oha. Noise. E, Okey. Bu diğerinden daha iyidir. U T M. U T M Combat. on, on sayı yapalım, salarız arkadaşlar. on sayı yapmak bakalım ekipmansızken kolay olacak mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyle dört. Burada biri var ya galiba. Şöyle beş. Şöyle altı. Şöyle Ah be. Lan U T M Combat. Combat Combat'ı vururum be. Aynı isimler aynı isimleri vururum be kardeşim be.
Öne geçti.
Şöyle. Hop.
Mavi takım skorda öne geçti. İki.
Aa. Nice. Not nice.
Tam kafadan. Süper kurt. Kan.
on kill. Güzel.
Tam kafadan. Kırmızı takım skorda öne geçti. İkili combo. Savaş kurdu. Mavi takım skorda öne geçti. Üçlü combo. Süper kurt. Dörtlü combo. Kan. Beşli.
on dedik de ben dayanamadım arkadaşlar. Devam ediyorum.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
on beş. Hadi bir, bir, bir birkaç tane daha vuralım. On ekipman olmadığı halde vuruyoruz ha şaka maka.
Mavi takım skorda öne geçti.
Şöyle hop şöyle on yedi. Şöyle
İkili combo.
on sekiz. Şöyle on dokuz. Şöyle yirmi. Nice. Aha bu da bonusu. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de şöyle bir sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Rütbe atlatıcı arada sırada oynayacağım. Aslında videoları belki bu hesapla çekebilirim.
Mavi takım önde.
Bakacağız. Sizin e, istekleriniz önemli benim için. Görüşürüz.